Vecihi Hürkuş on sekiz Ocak bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'da doğdu. İlkokulu Bebek'te okuduktan sonra, Üsküdar'da Füyuzat-ı Osmaniye Rüştiyesi'nde ve Üsküdar Paşakapısı İdadisi'nde eğitimine devam etti. Daha sonra Tophane Sanat Okulu'na geçerek buradan mezun oldu. bin dokuz yüz on iki senesinde, eniştesi Kurmay Albay Kemal Bey'in yanında gönüllü olarak Balkan Harbi'ne katıldı. Balkan Harbi bitince İstanbul Ordu Kumandanlığı'nın görevlendirmesiyle, Beykoz Serviburun'daki esir kampına kumandanlık yapmaya başladı. Tayyare Makinist Mektebi'ne girdi, buradan mezun olduktan sonra, Birinci Dünya Savaşı'nda Bağdat cephesine, makinist olarak gönderildi. Ancak iki Şubat bin dokuz yüz on altıda bir uçak kazasında yaralandı ve tekrar İstanbul'a geldi. İyileştikten sonra Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne girdi. Burada yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz on altı tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. on beş Kasım bin dokuz yüz on altıdaki mezuniyetinden sonra pilot diplomasını aldı. bin dokuz yüz on yedi senesinde, Kafkas Cephesi de, yedinci Tayyare Bölüğü'ne tayin edildi. Bu cephede bir Rus uçağını düşürdü ve uçak düşüren, ilk Türk tayyareci olarak tarihe geçti. sekiz Ekim bin dokuz yüz on yedide ise bir hava savaşında kendi kullandığı uçak Ruslar tarafından düşürüldü. Yaralanan Hürkuş, uçağını Rusların eline geçmemesi için yaktı. Ancak kendisi esir düştü ve Hazar Denizi'ndeki Nargin Adası'na gönderildi. Buradan Azeri Türklerinin yardımıyla kaçtı. Birlikte kaçtığı İstihkam Teğmeni Salih Bey'le iki buçuk ayda, yaya olarak Süleymaniye üzerinden Musul'a ulaştı. Birinci Dünya Savaşı sonlarında İstanbul'a geldi ve Hava Müdafaa Bölüğü'ne atandı. Bu sırada bir av uçağı tasarımı yaptı ama bu projesi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ile yarım kaldı. İstanbul'un işgali üzerine ise Hürkuş, Anadolu'ya geçip milli mücadele saflarına girme yollarını araştırdı. Esaretten dönen askerlerin arasına karışarak haremden kalkan bir gemiye bindi ve Mudanya'ya ulaştı. Ardından Bursa ve Eskişehir üzerinden Konya'ya giderek sivil pilot olarak Kurtuluş Savaşı'na katıldı. Kurtuluş Savaşı'nda başarılı keşif uçuşları yaptı ve bir Yunan uçağını düşürdü. Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlıkları nedeniyle üç defa Türkiye Büyük Millet Meclisi takdirnamesi verilen tek kişi olarak, Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası kazandı. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra İzmir Seydiköy'de açılan Tayyare Okulu'nda eğitim vermeye başladı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İzmit Mıntıkası Tayyare Bölüğü'ne atandı fakat burada üç ay kaldıktan sonra, Binbaşı Fazıl'ın eğitim uçuşu sırasında düşüp yaşamını yitirmesiyle yeniden İzmir'e çağrıldı.
Uçak tasarımı üzerinde yoğun çalışmalara başladı ve savaş sırasında Yunanlılardan kalan uçak malzemelerinden yararlanarak projesini hazırladığı ilk Türk uçağı, Vecihi K altıyı bin dokuz yüz yirmi dörtte tasarladı ve üretti. Uçağı için uçuş müsaadesi istedi. Ancak uçabilirlik sertifikası için toplanan teknik heyette, tayyareyi kontrol edecek personel bulunamadığından, Vecihi K altının uçuşunda gecikmeler yaşandı. Sonunda teknik heyetten bir kişinin, Vecihi, "Biz sana bu lisansı veremeyiz. Uçağına güveniyorsan atla, uç, bizi de kurtar." Demesi üzerine Vecihi Hürkuş, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte, Vecihi K altı ile ilk uçuşunu yaptı. Ancak bu uçuş izinsiz gerçekleştirildiği için cezalandırıldı. Hürkuş, yetkili makamlarla bir takım sorunlar yaşamaya başladı. Yardımcılığını yapan makinistin de görevine son verildi, bunun üzerine kurumdan yeniden ayrıldı. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz otuz ikide ilk Türk Sivil Havacılık Okulu olan Vecihi Sivil Tayyare Mektebi'ni kurdu, okula ikisi kız olmak üzere on iki öğrenci kaydoldu. bin dokuz yüz otuz üçte Vecihi Hürkuş, iş adamı Nuri Demirağ'ın beş bin lira bağışta bulunmasının ardından, Vecihi on altı, kapalı kabin uçağını imal etti. Aynı yıl, tek satıhlı, Vecihi on beş, uçağını da yaptı. otuz Ağustos bin dokuz yüz otuz üçte ikişer adet Vecihi on dört ve Vecihi on beş uçakları ve bir adet Nuri Bey Vecihi K on altı uçağıyla öğrencileri, İstanbul'da gösteri uçuşu düzenledi. Öğrencileri çeşitli başarılara imza atmalarına rağmen, okulu, maddi sıkıntılar ve öğrencilerinin diplomalarına denklik verilmemesi yüzünden kapandı. Bundan sonra, Türk Hava Kurumu Başkanı Fuat Bulcan'ın çağrısı üzerine yeniden Ankara'ya döndü, burada başöğretmen olarak görev yaptı. Etimesgut hangarlarını inşa etti, yetiştirdiği öğrenciler, Rusya'ya eğitime gönderildi. bin dokuz yüz otuz altı yılında yeğeni Eribe'nin Cumhuriyet Bayramı törenleri provalarında paraşütünün açılmayarak yaralanması ve ardından vefatının üzerine büyük üzüntü geçirdi. bin dokuz yüz otuz yedide Hürkuş, mühendislik eğitimi için Almanya'ya gitti, Weimar Mühendislik Mektebi'nden yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz dokuzda tayyare makine mühendisliği diplomasını alarak mezun oldu. Yurda dönüşünde Türk Hava Kurumu tarafından Van'a tayin edildi, bunun üzerine Hürkuş görevinden yeniden istifa etti. bin dokuz yüz kırk ikide, Vecihi Havada, kitabını yayınladı. bin dokuz yüz kırk yedide Kanatlılar Birliği'ni kurdu, Türk Hava Kurumu'ndan, Magister, tipi bir öğrenim uçağı temin ederek, Kızı Gönül ile, Kanatlılar adlı bir dergi çıkarttı. bin dokuz yüz elli birde beş arkadaşıyla birlikte, havadan zirai ilaçlama yapmak üzere, Türk Kanadı şirketini kurdu. Sait Bayav ve Muammer Öniz ile İngiltere'den, Auster M K beş tipi üç uçak aldı. bin dokuz yüz elli dörtte Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu. Sefer yapılmayan şehirlere uçuş koyma izni alamayan, bir süre gazete dağıtımı yapmak isteyen Hürkuş'un şirketi daha sonra kapandı.
Elinde kalan son uçağı, T C Erk'i, Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün emrinde kullandırarak, Güneydoğu Anadolu'da toryum, uranyum ve fosfat arama çalışmalarını yaptırdı. Ömrünün sonuna kadar Türk havacılığının gelişmesi için büyük çabalar sarf eden Vecihi Hürkuş, on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda hayatını kaybetti. Kabri, Ankara Cebeci Belediye Mezarlığı'nda bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.